Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mandalinadan harika bir atıştırmalık, çayın yanına güzelce tüketebileceğiniz bir tarif vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir çay bardağı irmik. Ben sekiz tane mandalina kullanacağım. Eğer mandalina olmazsa dört tane büyük boy portakal da tercih edebilirsiniz. Üzerini süslemek için ceviz, Hindistan cevizi ve bal kullanacağız. Şimdi mandalinaları böyle dilimlere ayırıp rondoda güzelce çekelim. Evet arkadaşlar, mandalinaları rondodan geçirdikten sonra şimdi geniş bir tavaya alıp kısık ateşte yavaş yavaş bir süre pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısık ateşte bir on dakika kadar pişireceğiz. Şimdi irmiğimizi katıyoruz ve karıştırıyoruz. İrmiği ekleyip karıştırdıktan sonra damak zevkinize göre iki ya da üç kaşık bal katalım. Ben iki tane katacağım. Siz tatlı seviyorsanız üç kaşık katabilirsiniz. Şimdi tekrar karıştırıp ocaktan alıp biraz soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, biraz soğuttuktan sonra şimdi son halini vereceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığıyla şu kadar alıyorum elime. Bunu böyle yuvarlıyorum. Şöyle göstereyim. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizini buluyorum. Servis tabağına alıp üzerini şöyle bir cevizle süslüyorum.
Evet arkadaşlar, mandalinalı, irmikli çayın yanına yaptığımız atıştırmalık tarifimiz hazır. Çocuklarınız da severek tüketecek, emin olun çok faydalı, sağlıklı bir tarif. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Lütfen deneyenler yorumlarda beğenip beğenmediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir de servis yaparken eğer daha tatlı olsun istiyorsanız üzerine biraz bal gezdirebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun herkese.